Değerli izleyiciler, Gerçek Gündem devam ediyor. Bugün canlı yayın konuğumuz Alternatif Politikalar Merkezi Başkanı Doktor Mahmut Koçak. Efendim günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
E, iki türlü hoş geldiniz. Hem e, programımıza hoş geldiniz, hem Türkiye'ye hoş geldiniz. E, Atlantik ötesindeydiniz, Amerika Birleşik Devletleri'ndeydiniz. E, bir süre kaldınız. E, oradan Türkiye nasıl gözüküyor? E, ve tabii e, oradakilerin gözüyle Türkiye nasıl gözüküyor? İsterseniz e, oradan başlayalım. Çünkü e, Türkiye'de değil belki ama Türkiye'de de önemli şeyler oluyor hiç kuşkusuz. E, bölgemizde çok önemli e, gelişmeler var peş peşe. Libya'dan son gelen haberler e, kan aktığı yönünde öyle anlaşılıyor. E, ama Amerika Birleşik Devletleri'nden bakınca Türkiye ve bölge nasıl gözüküyor? Oradakilerin gözlüğüyle nasıl gözüküyor? Böyle başlayalım, sonra bölgeyi konuşalım.
Ee, tabii biz Alternatif Politikalar Merkezi olarak her yıl e, bir defa Amerika'daki düşünce kuruluşlarıyla e, fikir alışverişinde bulunmak, bölge problemlerini tartışmak e, ve onların bölgemizle ilgili düşüncelerinde yanlışlar, eksikler varsa o konularda kendi milli tezlerimizi ortaya koymak adına böyle bir seyahatimiz olur. Aynı şekilde e, bir Londra'ya, bir kıta Avrupa'sına, bir Ortadoğu ve Kafkaslara ve Afganistan, Güney Asya gibi bazı yerlerde de toplantılarımız olur yıllık olarak. Ee, Washington'daki düşünce kuruluşları ve önemli üniversitelerin e, akıl daneleri dediğimiz Obama yönetimine yakın olan e, öğretim üyeleri, fikir babaları e, genel olarak Türkiye'nin bölgesinde gittikçe güçlenen, büyüyen, gelişen ve artık geriye dönmeyecek derecede istikrarlı ve büyüyerek devam edecek bir trend izleyecek bir ülke olduğunu e, da hemfikirler. Aralarında görüş ayrılıkları olanlar, kendi siyasal görüşleri olarak ayrılıkları olanlar var ama Türkiye konusunda ortak bir e, kanaat var. Hepsi Türkiye'nin bölgesinde daha da büyüyeceğini, daha da gelişeceğini ve bunun geriye dönüşünün olmayacağı konusunda e, hemfikirler. E, Türkiye'nin e, özellikle Arap dünyasına İslami değerler açısından yakın olmasından kaynaklanan ve e, Arap dünyası üzerinde etkinliğinin fazla olduğunu ve bunun son dönemlerde daha iyi bir şekilde özellikle Türkiye tarafından yeniden keşfedildiğini üzerine çizerek, altını da çizerek vurguluyorlar. Üzerine basıyorlar ama altını da çiziyorlar. Türkiye bunu yeniden keşfetti diyorlar. Bu önemli bir noktadır diyorlar. Bir de dedikleri şu, bana soruyorlar. Diyorlar ki Türk-Amerikan ilişkilerini nasıl değerlendiriyorsun? Ben de aynı soruya onlara şu şekilde, sizce nasıl değerlendirmesi yaptığımda tekrar soruyorlar. Yani ben yani acaba nasıl değerlendireceğim diye. Ben şunu gördüğümü, çok üst düzeyde bir ilişki olduğunu, e, hatta kurumsal ilişkilerin bile üstünde olduğunu, e, Sayın Başbakan'la Obama arasında e, Hani man to man ilişki denir ya, o, o derecede ilişki olduğunu söylemiştim.
Birebir karşılıklı.
Yanılmamışım da su, su, Orta Doğu'daki olaylar esnasında beş gün içerisinde dört defa telefonla görüşülen belki de dünyadaki tek lider e, olduğu benim bu tespitimi doğrulamıştır. E, dünyayı yöneten, dünyada e, değişimi yönlendiren büyük e, güçlerle çok üst düzeyde Türkiye ilişki yürütüyor. E, bu önemlidir. Tabii sadece bunu siyasal bir şey olarak her defasında söylüyorum. Bu Türkiye'nin bir birikimidir. Türkiye'nin kurumlarının da e, bu birikimde, tecrübelerinin de bu birikimde büyük katkısı ve payı vardır. E, yani böyle bir değerlendirme içerisinde e, konuya e, başlayabiliriz. Tabii e, Amerika ile Türkiye e, hepsinin ortak kanaati Doğu Avrupa'da, Balkanlar'da, e, Kafkaslar'da, Orta Doğu'da ve Kuzey Afrika'da, Afrika içerisinde çok büyük e, projelere birlikte, stratejik projelere birlikte imza attıklarını ve atmaya da devam edeceklerini, e, Türkiye'nin bu bölgelerde çok önemli olduğunu, daha da önemli olacağını e, vurguluyorlar. Bu sınırlara baktığımızda bu sınırlar gerçekten önemli e, sınırlar. E, ya bu şekilde bir değerlendirme içerisine gidiyorlar. Tabii hızla bakacak olursak dokuz ay önce gitmiştik en son. O, o, o günden bugüne e, değişen şeyleri de görebiliyorum. E, o günden bugüne değişen de şu, e, tek başına çok kudretli bir iktidarın e, sorgulamasını da yapıyorlar. Ki az da olsa sorgulamasını da yapıyorlar. Acaba bu, e, bu sorulara cevap arıyorlar. Diyorlar ki acaba bu kadar büyük bir güçle, büyük bir potansiyelle tekrar tekrar gelme Türkiye demokrasi için, demokrasisi için sıkıntılar yaratabilir mi, yaratamaz mı? Ee, sorusunu hem kendilerine hem de gelenlere e, soruyorlar. Acaba demokrasinin kalitesinde bir, e, çünkü demokrasi demek rekabet demek, çoğulculuk demek, katılımcılık demek. Acaba bunları öldürüp demokratik değerleri öldürürse e, ne olur? E, çünkü genellikle yaşanan sıkıntılar çok yüksek oy oranları ve çok yüksek tasviplerin alındığı e, şu bölgelerde e, gördüğümüz olaylar, Orta Doğu'da ve Afrika'da e, gördüğümüz olaylarla mukayese ediyorlar. Bazıları da diyorlar ki oralarla mukayese edilemez. Türkiye'deki demokratik şuur birikim daha farklıdır. E, Türkiye e, geriye dönüş olmaz Türkiye'de. E, sizin bahsettiğiniz bu değişim yaşanan ülkeler, örneğin diyorlar bir terörizm konusunda her zaman bir terörizme yataklık yapabilecek bir zemin bulunabilir orada. E, ama Türkiye'nin insanları e, D N A'sında, efendim inancında, sosyal e, dayanışması içerisinde e, terörist hamlelere e, kime olursa olsun, kime karşı olursa olsun asla prim vermeyen bir e, gen yapısına, D N A yapısına sahiptir. Dolayısıyla Türkiye e, diğer ülkelerle mukayese edilmez görüşüyle de cevap veriyorlar. E, Yine bu dokuz ay içerisinde bir enteresan şey daha söyleyeyim. E, Florida'da e, şu ana kadar olmuyordu ama bu ol, olmaya başlamış. E, AK Parti'nin aleyhinde Obama'ya Obama'ya yönelik e, bir imza kampanyası başlatılmış. E, hayır, Türk toplumu arasında ve Türkiye dostları arasında başlatılmış.
Amerikalılar arasında mı? Florida'da yaşayan Türkler arasında.
Fakat bu tabii yaygınlaşmamış. Dar bir çerçevede kalmış. Fazla tasvip görmemiş. Zaten milletimizin biliyorsun bizim böyle negatif kampanyalara karşı pek şeyi olmaz. E, hassasiyeti e, olmaz. Ve de bunun hoş olmadığını da e, vurgulamışlar. Yani bir e, doğrusu da odur. Bir yabancı e, ülkedesin ve Türkiye'ni yabancı ülkenin e, devlet başkanına bir imza kampanyasıyla e, şikayet ediyorsun. Türkiye'de insan haklarının, Türkiye'de hukukun, Türkiye'de demokrasinin katledildiğini, dolayısıyla uluslararası e, bir e, baskı kurulması gerekliliğiyle ilgili bir imza kampanyası. Tabii ki e, böyle bir şikayet mekanizması doğru, doğru değil. E, oradaki geniş halk kitleleri de doğru görmediği için biraz daha dar çerçevede kalmış.
Burada şunu sorayım size. Ee, şimdi geçtiğimiz günlerde sizin Amerika'da olduğunuz esnada yeni büyükelçinin e, geçtiğimiz pazartesi, geçtiğimiz hafta bugün e, Oda T V'ye dönük e, polis soruşturması ve e, savcılık takibi e, sırasında yapmış olduğu bir açıklama vardı. Türkiye'de basın özgürlüğünden söz ediliyor ama işte tutuklamalar, gözaltılar da var e, filan benzeri bir söz söylemişti. E, ardından Türkiye'deki e, özellikle AK Parti ve hükümet kanadından e, sert tepkiler geldi. Bu arada e, Büyükelçinin e, sözlerine Dışişleri Bakanlığı tarafından da, A B D Dışişleri Bakanlığı tarafından da destek geldi. Ama bizim Dışişleri Bakanımız, Başbakanımız, işte hükümet yetkilileri, AK Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik e, sert yanıtlar verdiler. Hatta Başbakan acemilikle e, suçladı e, şeyi, e, Büyükelçiyi. E, bunun oraya bir yansıması var mı? Veya Türkiye'de yaşanan bu e, davaların e, işte balyozdur, e, gözaltılar, tutuklamalar, Ergenekon vesaire filan, orada bir karşılığı veya nasıl algılandığı e, yönünde bir tespitiniz var mı?
İlginçtir, Amerikan medyasında e, yazılı basınında çok az yer alır, almış ve alıyor. E, hemen hemen hiçbir gazetede Türkiye'de yaşanan e, bu olayları demek ki sıkıntı olarak değerlendirilmiyor ki e, fazla Amerikan basında, görsel ya da yazılı basında yer almıyor.
Peki düşünce kuruluşları ve resmi yetkililer açısından bakıldığında
E, düşünce ha düşünce kuruluşları, yetkililer e, son zamanlarda e, yani dokuz ay önce yoktu, gerçekten yoktu. E, geçen sene Nisan'daydı bizim şeyimiz, e, ziyaretimiz. Bu ziyaretimizde e, birazcık konuşuluyor. Demek ki Türkiye'den gidip gelen e, ekipler ya da Türkiye'ye onlar gelmiş gitmişler bu süreç içerisinde. E, biraz daha basın e, özgürlüğü, düşünce ve ifade hürriyeti e, konularında Türkiye'den çok fazla şikayet gelmeye başladı. Acaba Türkiye'de demokrasi kalitesinde görünen bir istikrar var, görünen bir güven var, e, büyüyen bir Türkiye var ama bunun altında acaba böyle baskılar var mı? Bu gelen insanlar doğruyu mu söylüyorlar? Ee, biz gittiğimizde gördüğümüzde bazı olayları görüyoruz, biz acaba yanlış mı yorumluyoruz? Ama böyle bir şeyler var diye seslendirilmeye e, başlanmış Washington'da. E, şu ana kadar böyle bir şey yoktu.
Peki, e,
Hatta enteresan diyorlardı. Diyorlardı ki doksanlı yıllarda e, işte HADEP'tir, DEHAP'tır, DEP'tir, onlarla ilgili yürütülen davalar, efendim mecliste onların alıp götürülmesi falan burada çok ciddiydi. Bütün basınlarda manşet olarak e, yer alıyordu. E, ve bütün düşünce kuruluşlarında bu konularla ilgili konferanslar, toplantılar düzenleniyordu. Ama e, son dönemlerdeki olaylarla ilgili e, böyle bir şeyler düzenlenmiyor. Böyle çok fazla basında ve görsel medyada yer almıyor e, diye e, hafif hafif sorgu, sorgulanıyor yani. Konuş, konuşuluyor bunlar.
evet. E, peki şunu e, sorsam size.
Tabii ama ben de şunu söyleyeyim. Yani benim şahsi kanaatimde tabii büyükelçinin bizim iç işlerimize karışması e, bizi rahatsız eder. Yani hiçbir ülke e, böyle bir müdahaleyi e, kabul etmez.
Kabul etmez.
Yani resmi otorite de kabul etmez. E, fikir adamı, akademisyen de kabul etmez. E, bu, bu tabii ki egemenlik haklarıyla ilgili bir şey olduğu için e, mümkün değil.
Tabii bu büyük iş.
Kendimizi inkar ederiz yani. Hani biz biz özgürlüğümüzü, bağımsızlığımızı hayatımızın en büyük değeri olarak gördüğümüz için kendimizi inkar ederiz.
Ona kuşku
Yeniden yazılım yaptırmamız lazım. Reset atmamız lazım kendimize. Tersini söylersek yani.
doğru söylüyorsunuz.
Beklenen cevaplar verilmiş. Ben onu demek istiyorum.
Evet, yani olması gereken söylenmiştir ama tabii bu e, gerçeği e, yok saymamızı gerektirmez.
Evet.
Yani büyük güçler e, Türkiye'de bu bölgede hesabı e, olanların e, bizim iç işlerimizde dahil olmak üzere burunlarını soktuğunu, etkilemek ve yönlendirmek e, istediklerini herhalde görmezden gelemeyiz. Peki Amerikalı'nın e, düşünce kuruluşlarını kastederek soruyorum. Tabii e, görüştüyseniz resmi makamları da kastederek e, soruyorum. E, Türkiye'ye ilişkin gündemlerinde ne var?
Yani Türkiye'ye ilişkin gündemlerinde çok yani e, gündemlerde çok fazla Türkiye ile ilgili yok. Türkiye'nin demokratikleşmesi konusunda, Türkiye'nin daha fazla demokratik hamleler yapması konusunda zaten önceliklerini koruyorlar. Türkiye'de istikrarın korunmasını çok e, dikkat ediyorlar, istikrarın korunması konusunda. Çünkü Türkiye bölgede hem Batı dünyasının hem de bu bölgedeki diğer e, büyük devletlerle ilgili olarak da, küçük devletlerle ilgili olarak da bir e, sığınma adası gibi ya da e, merkez rolde olan bir ülke gibi. Burası çok önemli bir yer. E, Dolayısıyla her şey sanki buradan, önce bir yerlerden gelip buralardan dağılıyormuş gibi. Yani çok bir Rusya tarafından da baktığında böyle, Avrupa tarafında baktığınızda da böyle. Türkiye hem İncirlik üssüyle hem doğalgaz ve petrol boru hatlarıyla zaten büyük bir enerji e, şeyi merkezi konumunda. E, dolayısıyla Amerika'nın ve Batı Batı'nın buradaki istikrarın bozulmaması yönünde e, çok ciddi tedbirleri olduğuna ve olacağına inanırım. Buradaki burası bozulduğu anda e, tuzu ne derler hani e, tuzun da koktuğu andır. E, buradaki karışıklık kimseye yaramaz. E, çok sonuçları kötü olur. Bir ufak e, Mısır'daki yaşanan olaylar petrol fiyatlarını tırmandırmıştır. Bu petrol fiyatlarının tırmandırması Çin'e zarar verdi. Avrupa'ya zarar verdi. Bize zarar verdi. Amerika'ya en az zarar vermiş olabilir. Ama diğer ülkeler aman bir an evvel çözüm olsun diye yani işte yani gö, gö, tabii doğalgaz, bu doğalgaz fiyatları, doğalgaz fiyatları, petrol fiyatları, yakında gıda ve su fiyatları gibi fiyatlar da bu işe ilave olduğunda e, doğacak bu bölgelerdeki krizler hemen bunları etkilediğinde e, o ülkelerin ekonomilerine ciddi bir şekilde zarar vereceği için hiç kimsenin kıpırdayamayacağı, e, aman bir an evvel bu krize bir çözüm bulalım da bu fiyatlar normale düşsün yoksa bizi bunu karşılayabilmemiz mümkün değil noktasına taşıyacağı sonuçları getiriyor.
Hayır, bu saydığınızda e, Amerika'nın e, rakibi sayılabilecek yerlere e, zarar veriyorsa memnuniyet vericidir orası açısından.
İşte gördük, ne Almanya'yı ne Fransa'yı göremedik Mısır'daki olaylarda. Niye? İş uzadığında, fazla insanlar devreye girdiğinde, petrol fiyatları sürekli yükseldiğinde e, bütçeleri ciddi manada açık vermeye başlıyor. Dolayısıyla krizin çözümü, aman sakin olalım, bu krizi bir an evvel çözelim e, şekline dönüştürüyorlar. Yani dünyada böyle bir e, durum var.
Peki e, şunu da e, sorup geçelim. Bugünkü Hürriyet gazetesinde vardı. A P Ajansı'nın e, Türkiye'de bin iki yüz kişiyle yaptığı bir e, araştırma sonucunda e, bir tanesini söyleyelim. Milliyet gazetesinin birinci sayfasında yer almış. E, Türkiye'de yüzde elli beşin, Türkiye'de yaşayanların bu araştırmaya göre yüzde elli beşi e, A B D hakkında olumsuz düşünüyor demişler. Oysa bu oran eskiden bir hayli yüksek diye e, hatırlıyoruz. Hatta İran'la başa baş veya İran'ın bile önünde gibi bir e, rakam söz konusuydu geçtiğimiz yıl, evvelki yıl e, yapılan araştırmalar. Ancak e, A P'nin yaptığı bu araştırma şayet doğruysa e, Türkiye'de Amerika'ya yönelik olumsuz düşüncelerde veya bir e, anti-Amerikancılıkta ciddi bir düşüş var e, izlenimi e, ortaya çıkıyor. Bunun orada bir yansıması olur mu?
E,
Veya A B D politikalarının ve e, hükümetin bu konudaki politikalarının olumlu etkisi, katkısı mı olmuştur? Ne olmuştur?
Bence bu iki ülkenin e, çok üst düzeyde ilişkiler içerisine girmesinin, ikincisi de Cumhuriyetçiler zamanındaki, özellikle Bush yönetimi zamanındaki kullanılan üslup e, ve özellikle İslami değerlerle ilgili e, saygıya dikkat etmeyen tutum ve davranışlar e, tabii ki bu bölgede e, halkın tepkisine yol açmıştır. E, Ama Obama yönetiminin e, mesela bir Gazze sorununun çözümünde, bir Filistin devletinin e, bir an evvel kurulması konusundaki durumu, tutumu, Hillary'nin bu konudaki yürüttüğü diplomasi, e, Mısır'daki ve Türkiye'deki konuşmasının büyük bir ağırlığını İslam dünyasında ötekileştirmeyecek, kucaklayacak tavırda bundan sonra sergileyeceğini anlatması, Bush yönetiminden farklı olarak Obama'nın e, farklı enstrümanlar kullanması. Aslında biliyorsun eski enstrümanları kullanmak çok daha kolaydır, yerleşiktir o enstrümanlar. Ama o ajandayı biraz daha genişleterek, biraz daha insan haklarına, düşünce ifade hürriyetine e, yatkın, e, o bölgelerde yaşayan insanların mal, milli ve manevi değerlerini rahatsız etmeyecek derecede bu siyasetleri sürdürme şeklinde demokratlar e, kısa zaman içerisinde e, değiştirdiler. O bölge halkının güvenini kazanarak o bölgelerde bir değişimi e, sağlama noktasında e, çalışmalar yürütüyorlar. Demek ki başarılı da olmuş. Yani e, bizim milletimiz hani bir aferine bir kova soğuk suyu içer derler Anadolu tabiriyle. <laughs> e, bizi bizim milli ve manevi değerlerimizi okşasınlar.
Yani sırtımızın sıvazlanması işe yaramış.
Bizim milli ve manevi değerlerimizi okş, ok, okşasınlar. E, biz her şeyden e, önemli bakarız böyle hadiseye. Bu hani bir de burada bir Giray Han'ın şeyi var. Aslında millet olarak biz <laughs> e, bir şeyi de kaybettiğimizin göstergesi bu. Hani dinin ne, nasıl kaybettiniz diyorlar e, Kazan Hanı'na Moskova'yı fethettikten sonra Moskova'yı yeniden kaybediyor. Vallahi biz dinin özünü bıraktık, sözüyle uğraştık, düşmanı bıraktık, birbirimizle uğraştık, kocaman devleti böyle kaybettik diyor. Şimdi biz eğer özünü bırakıp sözüyle uğraşırsak işte dediğimiz gibi e, böyle bir noktaya doğru taşınabilir. Ama e, saygı bazında e, demek ki uluslararası yürütülen projeler bölge halkını rahatsız etmeden gidiyor. Bölge halkının değerlerini, e, milli manevi değerlerini her ülkenin kendine göre rahatsız etmeden gidiyor. Ki e, Mısır'da hatırlayacaksınız e, geçen sene Kasım ayında seçim oldu. Çok yüksek oy oranıyla Mübarek gelmişti.
Vallahi seksen yedi falan diyorlar galiba.
yüzde seksen yedi civarında bir oyla vatandaş getirdi. E, sadece Müslüman kardeşleri seçime e, sokmamışlardı. Bazı şeyde siyasi liderleri, rakip olanları, muhalif olanları da tutuklayıp içeri atmışlardı. yüzde seksen yedi oranında bir oy oranıyla Mübarek e, başa gelmişti. Zeynel Abidin Ali de geçe, geçtiğimiz seçimde hakikaten yüksek bir oyla geldi. E, zaman zaman İslam ülkelerinin hepsinde seçimler olur. E, hepsinde yüzde yetmişler, seksenler gibi çok yüksek, hatta doksan üçlere varan oy oranlarında halkın büyük tasvibiyle e, gelen siyasi liderler vardır. E, ama arkasına bir bakıyoruz, altı ay sonra aynı oyu veren milletin sokaklara dökülüp evlerini basmaya kalktığını, e, efendim e, neredeyse linç edip öldürecek derecede kinlendiğini, e, otuz senelik yolsuzluklar e, silsilesinin bir sene içerisinde patlayıp, altı ay içerisinde hatta patlayıp ne noktaya geldiğini, altı ay yedi ay önce seçim varken bu yolsuzluklar silsilesi dolayısıyla milletin gitmemesi gerekirken, oralarda müdahale etmemesi gerekirken müdahale etmeyip altı yedi ay sonra müdahale etme hissinin birden e, depreştiğini e, görüyoruz.
Neden depreşti, nasıl depreşti, ne oldu diye sormadan önce şunu sorayım. <laughs> Madem Atlantik ötesindeydiniz, oradan e, bu Kuzey Afrika'da ve Ortadoğu'da yaşanan gelişmeler e, nasıl yorumlanıyor? Tunus, e, işte Mısır, Ürdün, Yemen, Bahreyn, e, İran kuzeyinde e, Talabani ve Barzani güçleri arasında da bir çatışma olduğuna ilişkin haberler vardı.
Evet.
Derken e, Libya, bu yangın e, kimine göre domino teorisi, işte ilk e, taş devrilince diğer taşların sırayla devrilmesi gibi bir durum mu söz konusu? E, oradakiler, oradakiler ne düşünüyorlar bu konuda?
Şimdi e, geç, geçen gittiğimizde de e, benzeri şeylerle konu karşılaşılıyordu ve çok büyük hazırlık vardı. Çok ciddi bir hazırlık vardı. E, Obama, tabi bu ülkelere, şu anda yaşadığımız olayların yaşandığı ülkelere yönelik bir yıl öncesinde bu hazırlıkları geçen git yani geçen yıl gittiğimizde biz görmüştük Nisan ayında.
Ne tür bir, nereye yönelik hazırlık?
Ee, nasıl bir hazırlık diyeceğiz? Öncelikle Obama eleştiriliyordu. Obama'ya sadece Afganistan ve Arap-İsrail e, barış süreciyle ilgili e, konularla ilgileniyorsunuz. Esas talep Ortadoğu ve Afrika'da demokrasinin olmayışı talebidir. E, biz bunu istiyoruz Obama yönetiminden. Madem değişimden bahsediyorsun, bir an evvel o ülkeler